Sevgili 4. sınıflar, bu ders konumuz geometride temel kavramlar. Geometride temel kavramlar deyince aklımıza neler gelmeli? Düzlem. Çevremizdeki nesnelerin elimizle dokunabildiğimiz kısımlarını biz yüzey diyoruz. Yani şöyle düşünün. Bu önümde bir kağıt parçası var ya da bir defter diyelim. Ne yapıyoruz? Elimle dokunabildiğim bu kısmına ben yüzey diyorum. Peki yüzeyleri her yönüyle sınırsız uzatırsak ne oluşur? Düzlem oluşur. Yüzeyi düz olmayan şekiller düzlem olmaz. Yani burası böyle pürüzlü bir yüzey olsaydı biz ona düzlem diyemezdik. Yüzey ile düzlem arasındaki fark neymiş tekrarlayalım. Elimizle dokunabildiğimiz kısımlar yüzey. Yüzeyi biz her yönüyle uzatırsak ama sınırsız bir şekilde biz ona ne diyoruz? Düzlem diyoruz. Peki pürüzlü yüzeyler düzlem olabiliyor mu? Hayır, olamıyor. Pürüzsüz olması lazım düzlem olabilmesi için. Devam edelim çocuklar. Düzlemin özellikleri neler bir bakalım. Düzlemin eni ve boyu vardır. Ancak kalınlığı yoktur. Düzlem sonsuza kadar gidebilir. Duvar, kitap, masa gibi yüzeyler pürüzsüz olduğu için düzleme örnektir. Geometride temel kavramlardan bir diğeri de çocuklar açı. Açı ne demek bir inceleyelim hep beraber. Aynı noktadan başlayıp farklı yönlere hareket eden iki ışının arasında kalan açıklığa biz ne diyoruz? Açı diyoruz. Evet, burada çocuklar iki tane ışınımız var. Işın neydi? Geçen yıl öğrenmiştik. Başlangıç noktaları vardı ve diğer uçları neydi? Sonsuza kadar gidebilen kavramımız bizim ışındı. Burada da açıyı oluşturan çocuklar iki tane ışın var ve ikisi de aynı noktadan başlayıp farklı yönlere hareket ediyor. Arada kalan bölüme biz ne diyormuşuz? Açı diyormuşuz. Çocuklar kenar ve köşe kavramlarını inceleyelim şimdi de. Açının oluşması için bir tane köşe ve en az iki tane kenar gereklidir. Şimdi açımıza bakalım. Şurası nedir? Bizim açımızdır. Evet, ne demiştik biraz önce? Aynı noktadan başlayıp farklı yönlere hareket eden iki ışının arasında kalan bölüm demiştik. Aynı nokta nedir? Onların köşesidir. Yani açının köşesidir. Buradaki iki tane kenarda nedir çocuklar? Açının kenarlarıdır. Şöyle bir not düştüm. Çevremizde açı oluşturan birçok canlı ve cansız varlık vardır. Dolap kapakları, makas, vücudumuzdan örnek verelim eklemlerimiz, parmaklarımız şöyle gösterelim. Nedir? İki parmağımızın arasında oluşan açıdır değil mi? Burası başlangıç noktasıdır.
Yani açının köşesidir. Bu arada kalan iki ışının arasında kalan yere de ne diyoruz biz? Açı diyoruz. Yani bir açı örneğidir. Kapılar yine açı örneği olarak gösterilebilir. Çocuklar şimdi de açıyı isimlendirelim ve sembollerle gösterelim. Evet, açımız burada A köşesi ve arada kalan açımız. Buradaki açıyı biz 3 değişik şekilde okuyabiliriz. Şöyle diyebiliriz, sadece köşesiyle isimlendirebiliriz. A açısı diye okuyabiliriz. Ya da BAC açısı ya da CAB açısı şeklinde biz bu açımızı okuyabiliriz. İki tarafta da çocuklar, yani BAC ya da CAB dediğimizde iki şekilde isimlendirirken biz bu açıyı köşeyi mutlaka ortaya almamız gerekmektedir. Peki bunu sembolle gösterirsek nasıl göstereceğiz? A açısı dediğimiz zaman çocuklar A'nın üstüne küçük bir şapka koyuyoruz. Ya da BAC açısını uzun yazmak yerine sembolle BAC açısı şeklinde gösterebiliriz. Ya da CAB açısı şeklinde biz bu açıları gösterebiliriz. Şimdi bir de açı çeşitlerinden bahsedelim. Açı çeşitlerimiz dar açı, dik açı, geniş açı ve doğru açı. Haydi gelin beraber bu açı çeşitlerini inceleyelim. Birinci açımız çocuklar dar açı. Ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyoruz. Evet, burada M açısı kaç dereceymiş? 30 dereceymiş. Ya da O açısı kaç dereceymiş çocuklar? 70 dereceymiş. Peki biz bu açının ölçüsünü sembolle nasıl gösteriyoruz? Şöyle gösteriyoruz. M açısını zaten bu şekilde yazıldığını öğrenmiştik. M'nin üstüne küçük bir şapka koyuyorduk. Açının ölçüsünde ne yapıyoruz çocuklar? Parantez içine alıyoruz ve başına S yazıyoruz. Burada demek istiyoruz ki M açısının ölçüsü 30 derece. Yani böyle uzun yazmak yerine sembolle gösteriyoruz. Ya da diyoruz ki O açısının ölçüsü 70 derece. İkinci açımız neydi? Dik açı. Ölçüsü 90 derece olan açılara biz dik açı diyoruz çocuklar. Burada da R açısının ölçüsü 90 derece. Aynı zamanda çocuklar bu açımızı diklik işaretiyle de gösteriyoruz ve 90 derece olarak noktamızı koyuyoruz. Bir diğer açı çeşitimiz çocuklar geniş açı. Ölçüsü 90 dereceden büyük olan açılara biz ve 180 dereceden de küçük olan açılara geniş açı diyoruz. Evet, burada bakın S açısının ölçüsü kaç dereceymiş? 130 derece. 90 dereceden büyük ancak 180 dereceden de küçüktür. Ya da T açısının ölçüsü çocuklar 170 dereceymiş. Burada göstermiş sembolle de. Yine nedir? 90 dereceden büyük ama 180 dereceden de küçüktür.
Doğru açıya geçelim. Son açı çeşidimiz. Ölçüsü 180 derece olan açılardır. Yani bir sayı doğrusu çizdiğimizi düşünün. Onun üzerindeki bir nokta ve burası nedir çocuklar? Bizim doğru açımızdır. Ne açısının ölçüsü 180 derecededir. Peki her zaman bu şekilde mi çizilebilir? Hayır. Bu şekilde yan da çizilebilir. Yine nedir çocuklar? P açısının ölçüsü 180 derecedir. Peki çocuklar, standart açı ölçümü ve birimi nedir? Bir de onu inceleyelim. Açı ölçü birimimiz bizim derecedir. Zaten biraz önce açı ölçüsünü okurken de dikkat etmişsinizdir. Dereceyi ne yapıyoruz biz? Küçük bir yuvarlak sembolü ile gösteriyoruz. Açı ölçümü ya da çizimlerinde doğru derecelendirmek için ne kullanıyoruz biz? Açı ölçer yani iletki ya da gönye kullanıyoruz. Evet, ben bunu sizlerle beraber çizmek istedim. Önce iletkimi gösteriyorum. Evet, burada da çocuklar gönyemiz var. Biraz büyük. Daha küçüğünü de gösterebilirim. Evet, bu birazcık daha küçük. Biraz karıştırılıyor. Şöyle gösterdim çocuklar. Evet, açı ölçer üzerinde çocuklar bakın sıfırdan 180'e kadar derecelendirme yapılmış iki yönlü. Yani bu taraftan da sıfırdan başlayarak 180 dereceye gidiliyor. Diğer taraftan da sıfırdan başlayıp 180 dereceye gidiliyor. Ölçüm yaparken de şu ortadaki nokta bizim için çok önemli. Biz başlangıç noktamızı burasını baz alarak açımızı ölçmeye çalışacağız. Birazdan zaten sizlerle açı ölçmeye ve açı çizmeye çalışacağız. Peki gönyemizi biz nerede kullanıyoruz? Gönyemizde daha çok dik açıları çizmek için kullanıyoruz. Evet, dik açı gönyemizin kenarlarının düzgün olması dik açı çizmemizi ne yapıyor çocuklar? Kolaylaştırıyor. Çocuklar, şimdi sizlerle beraber 50 derecelik bir açı çizelim. Evet, şöyle bir başlangıç noktası koyacağım ben. Ve şöyle bir ışın çiziyorum. Şimdi biraz önce iletkiyi anlatırken ne demiştik? Orta noktası bizim için çok önemli demiştik. Şimdi ben ne yaptım? Önce bir ışın çizdim ve bir başlangıç noktası var biliyorsunuz. O başlangıç noktasının üzerine iletkimin ortadaki yuvarlağını tam oturttum.
Kaç derecelikte? 50 derecelik açıydı. Sıfırdan başlıyor çocuklar. Hem üstten hem alttan başlıyor. Benim için önemli olan 0 dereceden başlayan taraf. Bu taraf şu anda yani diğer yöne çizseydim diğer tarafta ama ben birinci ışınımı sağ tarafa doğru çizdiğim için sağ taraftan devam etmeliyim. 0, 10, 20, 30, 40, 50. Evet, 50'nin olduğu yere ne yapıyorum? Şöyle küçük bir nokta koyuyorum ve başlangıç noktam ile çizdiğim noktayı birleştiriyorum. Böylece çocuklar ne yapmış olduk? 50 derecelik bir açı çizmiş olduk. Şimdi bir de diğer tarafa doğru yapalım. Ne demek istediğimi daha net anlayın. Şöyle şuraya bir nokta çiziyorum. Evet, 50 derece neydi? Onu da yazalım yanına. Dar açıydı. Bir dar açı çizmiş olduk. Şimdi 110 derecelik bir geniş açı çizeceğiz çocuklar. Yine ben bu sefer ışının yönünü sol tarafa çevirebilirim. O benim elimde. Yine ne yaptım? Başlangıç noktasının üzerine ben ortadaki noktamı yerleştirdim. Bu sefer yine bakın sıfır tarafı benim için önemli demiştim ve ışınımın yönü benim için önemli demiştim. Sıfırdan başlayarak 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110. 110 dereceyi buldum. Hemen burayı işaretledim. Işınımın yönüne göre. Ve şimdi ne yapıyorum çocuklar? Bulduğum iki noktayı birleştiriyorum. Ve ne yapmış olduk? 110 derecelik bir geniş açı çizmiş olduk. Çocuklar bu dersimizde sizlere geometride temel kavramlardan bahsettim. Yüzey nedir, düzlem nedir ve açıdan bahsettim. Açının çeşitlerini anlatmaya çalıştım. Bir açı nasıl çizilir, iletki nasıl kullanılır, bunları göstermeye çalıştım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.